Günaydın. Sen çoktan hazırsın.
Günaydın.
Gidiyoruz ha. Bugün bir hostelde kaldık. Arnavutluğa gece geldik. Sağ olsun Nikola bizi karşıladı. Nikola da burada. No problem. No problem. Burası çok güzel bir yer.
No, what you know, okay.
Şöyle göstereyim. Bisikletler var İşkodra'da.
No, what you know, leave on the door, in the door. Okay, thanks.
Nikola abi kapı açık kalsın diyor.
Or
Hostelimizin sahibi
it's dirty, it's dirty. No, it's the
temiz ve titiz bir adam. Bir İtalyan kahvesi yaptı. Muah! Bize hediye etti. Çok güzeldi.
no, it's
Nice to meet you.
Günaydın. Hadi artık gidelim.
Gidiyoruz.
you go Montenegro or no?
Yes.
I go Montenegro.
Çantamı aldın mı aşkım?
In my 10 o'clock was the bus or no?
No bus.
Yine kurcalayacak bir yerler.
Ondan önce neredeyiz, ne yapıyoruz bir anlat aşkım, gel buraya.
Ay sen anlattın ya biraz önce. <laughs> Şu anda hostelden çıktık.
Gizem yine.
Hostelimiz bu arada buranın meşhur caddesinin hemen başındaydı. 3 adımla caddede olacağız. Zaten 3 adımlık bir cadde. Yalnız ben burada karıştıracak bir şeyler buldum. Karıştırmadan geç. Ağzımın içine girme.
Ciao.
Ciao.
Haydi haydi.
Haydi haydi. Haydi haydi.
Haydi.
Lena peki here.
<laughs> Lena haydi haydi.
Lena haydi haydi. Hadi haydi, come here, come here.
Burada herkes bisiklet sürüyor. Ciao ciao.
Aferin.
<laughs> Arkadaşlar burası Arnavutluğun İşkodra şehri. Turistik bölge diye geçiyor. Ama ben burayı hiç sevmedim.
Hiç sevmedim de deme aşkım yani.
Ya tam göremedim ama akşam bence gecesi leş gibiydi aşkım.
Mesela gecesi çok tatlıydı, ışıklar.
İnsanları biraz garip geldi bana. Bizim tarla başında gibi hissettim kendimi. Kafeler çok şirin, ona bir şey diyemem.
Evet.
<laughs> Görürsün, alacağım, vuracağım kırbacı, bineceğim üstüne.
Benim olacak fıstık.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Şöyle güzel küçük butikler var. Çok güzel. Ama burada çok gezilecek bir yer olduğunu düşünmüyorum aşkım.
Yani aslında belki de bu caddenin dışında gezilecek yerler vardır da biz çok mu bakmadık acaba?
Şimdi gidip bakacağız.
Bir kale var.
Bir kale var. Mış.
Bir kalesi varmış. Normal klasik.
Rozafele miydi?
Aynen, normal klasik.
Dün gece burada bayağı insanlar oturmuş şarap keyfi yapıyordu. Yine bir bisiklet. Ben Arnavutluğu sevemedim aşkım. Sanırım Karadağ'dan sonra burası bana şey geldi.
Evet. Bir de şey ya, bu ana caddeleri hep şey yapmışlar.
Ne ya?
Sadece kafeler ve hosteller, kafeler ve hosteller. İnsanlar gelecek de insanlar nereye gezecek yani?
Şurada kilisenin çanı çalıyor.
Dün ben bir tane burada şey görmüştüm. Art galeri nereydi orası? Aa, burası. Tam arkandaymış.
Hapur. Hapur yani açık demek galiba. Arkadaşlar bu şehir bu kadar. Videoyu burada bitiriyoruz.
<laughs> Hayır hayır, caddeye daha yeni çıktık.
Arnavutluk bitti bizim için. Bayağı bir kalabalık. İnsanları bana çok garip geliyor şu anda.
Bu tarafta çok bir şey yok.
Arnavut sokaklarında iki Türk geziyor. Sevdin mi buraları?
Evet, şu an burası birazcık kalabalık. Fakat biraz daha sanki yerel halk gibi geliyor. Çok fazla turist görmüyorum gibi. Yine de turistlerin en çok bulunduğu bölge burası.
Bu arada biz 10. ayın 20'sindeyiz neredeyse. Hava çok soğuk değil. Güzel, güneş var. Ama bugün tekrardan Ülgün tarafına geçeceğiz. Yani Montenegro'ya. Türkiye'de Karadağ diye geçiyor. Şöyle geçelim lütfen. Burada yine küçük butik mağazalar var.
Hep hostellerle dolu daha çok. Ya böyle insanların biraz daha girip gezebilecekleri yerler kalmalıydı bence buralarda.
İleride bir...
Yani tamam, binalar falan hala eski ama yani sadece kafelerin bulunduğu bir cadde. Ama insanların keyifli dinlenebilecekleri bir cadde.
Bu şehir Avrupa'da en çok bisiklet kullanılan 7. şehir miydi?
Galiba evet. Burada herkes bisikletle ulaşımını sağlıyormuş genellikle.
Bu amca çakallık yaptı. Motosiklet almış geldi.
<laughs> Bu arada şey konusunda da aslında mesela bisiklet kiralasak belki de bir yerlerde bir şeyler var mı gezilecek, daha hızlı bir şekilde görülebilir.
Ben birçok yere baktım. Yani var tabii ki de yerleri. Çok da kötü değil. Ama yani çok da bir şey yok yani. Bir kaleden şey gözüküyor. Yani gölün olduğu yerdeki köprü var. Şelale gibi bir şey var. Ama oraya da ulaşım çok zor. Ama normal sıradan bir şelale yani.
Bence insanlar Avrupa'yı gezerken, Avrupa'yı diyorum, Balkanları gezerken burası belki de evet uğrak nokta.
Ya uğrak nokta olması lazım. Dinlenmek için değil bence kesinlikle burası. Yani şimdi burada sadece hani atıyorum gece oldu çok yoruldun gel burada konakla yolunu devam et.
Konakla yoluna başka bir yere doğru devam et.
Aynen.
Evet.
Yani videolarda aa çok güzel bayıldık bilmem ne cart curt falan filan diyorlardı.
O kadar detaylı gezmedik de ama araştırıp baktığımız kadarıyla yani herkes hep sadece bu caddeyi çekebilmiş.
Çap çap.
Çünkü sanıyoruz ki çok da bir şey yok.
Başka bir şey yok. <laughs>
Bir de burada yine
Bir camimiz var.
evet bir camimiz var.
Şurada bizim bayrağımız var. Türk bayrağı dalgalanıyor. <laughs> Ne haberler?
Hala
Köpekler çok ürkek. Tahminimce burada köpekleri dövüyorlar. Emin değilim. Ama çok ürkekler. Yani kendilerini böyle dün bir tanesini sevebilmek için 15 dakika uğraştım yani. Hamburgerimin yarısını ona verdim. Bana kendini sevdirmedi. Bu abi de akrobasi yapıyor.
Akrobasik insanlar. Buranın para birimi lek. Ortalama olarak şu anda 105 lek 1 euroya falan denk geliyor.
1 euro yapıyor. Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun, klasik ya, her yerde işte hamburgerler, pizzalar 3-4 euro falan.
Dünkü hamburger 200 lekti. 200 lek.
Evet, dünkü yediğimiz ucuzdu. Hem de şey X large boyu olduğu halde ama yine de çok büyük bir X large değil. Biz X large'ın babasını nerede yedik?
Kotor'da yedik.
Katar'da yedik.
Oraya gidip tekrar videosunu çekeceğiz.
Aynen.
Neden bu arada buradayız onu da söyleyelim. Ben hemen anlatıyorum. Şöyle açtım kendimi.
Evet biz
Biz arkadaşlar şu müzikli yerden geçeyim. Şöyle bir şey oldu. Bizim Arnavutluğa gelme nedenimiz aslında tabii ki de gezmekti. Ama ondan öncesinde hani Montenegro'dayken kendimize GoPro kamera almıştık. Çantamız kaybolmadan önce, Gizem çantayı kaybetmeden önce. Biz o kamerayı açmadık ve Montenegro'da tax free diye bir muhabbet var. Aslında dünyanın her ülkesinde var bu. Aldığınız bir ürünü o ülkenin vatandaşı olmadığınız için vergisini vermek zorunda değilsiniz. Bugün tekrardan Montenegro'ya gideceğiz. Bu videonun devamında orada çekeceğim zaten tax free özelliğini. Umarım güzel olur. Umarım paramızı verirler aşkım, ne dersin?
Umarım aşkım.
Bizi Eminönü'nde turist sandılar.
<laughs> Aynen. Deha dedi ki bu ne saçmalık ya dedi. Hadi dedi atlayalım gidelim işte Arnavutluğa. Sonuçta dedi orada da işte gümrük personeli var. Orada aynen 1,5 saatte geldik buraya.
1,5 saatte geldik. Ve otostopla geldik yani.
Otostopla geldik.
Çok güzel Türk insanlara denk geldik.
Çok tatlı insanlarla denk geldik. Hatta Suadiye Lisesi'nden dönem arkadaşım çıktı.
Bir de Nilüfer abla vardı.
Sonrasında evet onlar da çok tatlıydılar. Onlarla da bayağı sohbet ettik. 2 otostop çektik. İkisinde de Türklerle denk geldik. Sonra işte geldik. Bugün de geze geze Ülgün'e falan da uğrayıp geri döneceğiz tekrardan. Sonra mağazaya uğrayacağız. Bakalım neler olacak. Verecekler mi?
Bu arada gelmişken Neptun diye bir elektronik mağaza var. Buranın da fiyatlarına bakmak istiyorum. 60 bin lek. Yani şurada yazan fiyat.
Aynen.
Yani 600 euroya PlayStation 5 alabiliyoruz.
Evet.
Alabiliriz yani. Şurada laptoplar var. 150 euroya. Lek yazıyor. Direkt euroya çeviriyorum. Asus'un ZenBook modeli. Burada değişik değişik ürünler var tabii. Şu anda bir şey aldım. Çekim yapmamıza müsaade etmediler. Hiç sıkıntı yok. Ben de yaparım yani. Teşekkür ederim müsaade etmeniz için.
Bir pazara dalalım.
Montenegro'ya doğru giderken otostopa çıkmadan önce pazara geldik. Burada patatesler 1 euro kilosu.
Ben kahvaltıda nektari yemek.
Kahvaltıda nektari yemek istiyormuş Gizem.
Aa, badem 1000 yani 10 euro mu?
Evet, kilosu 10 euro.
Evet. Domates 1 euro. Aa, bak burada ucuzmuş. Şeyde Montenegro'da 2,5 euroydu. Domates çok pahalı orada.
Türkiye'de ne kadar ki şu an? 33-34 lira, aynı neredeyse. Mandalina 80 cent. Havuçlara bak ne kadar güzel.
Legea.
Ablam güler yüzlü. Bize ikram etti.
Hadi birer tane alalım. Thank you.
Teşekkür ederiz. Vala. What is this? No.
Kimcha.
Dimça.
Kimchi.
Kimcha.
Dimça.
Hayır, hayır.
Ağzımın içine girme. Ay alıç. Çok özlemişim.
Alış mı?
Thank you. Thank you.
Burada bize ikramlar edildi.
Evet, kahvaltımı alıçla yapıyorum.
Arkadaşlar eğer paranız yoksa mutlaka pazara girip yalandan video çekiyormuş gibi yaparsanız. Bakın şimdi birazdan birkaç kişi daha ikram edecek eminim.
Bamyaları da epey büyümüşler.
Burada. Bakalım başka kim ne ikram edecek. Aşkım birisi muz ikram ederse.
Aa, Trabzon hurması.
Trabzon. Böyle fiyatlar bu şekilde.
Bravo. Okey, ha? Yiş, ha?
Okey.
Maşallah bas ya.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Welcome guys. Anything here?
Aşkım nektari yok.
Evet, nektari yok. Gizemciğim üzgünüm aşkım.
Ben de çok üzgünüm aşkım ya. Canım böyle kıtır kıtır nektari istedi.
Bize başka kimse bir şey ikram etmedi. Bu beni üzdü. Ama şu kadar aluç hediye aldık. Aşkım.
Evet, ben bir tane daha alıç istiyorum.
Kısa günün kârı.
Taze taze.
Arkadaşlar İşkodra böyle bir yer. Yine söylüyorum, burası benim hoşuma gitmedi aşkım. Şimdi kaleye doğru gideceğiz. Güzel manzaraları var. Okey, buna kabulüm.
Kaleye gidiyor muyuz?
Kaleye doğru gidiyoruz.
Sanırım şurası stadyum.
Aynen, stadyumun oraya doğru gideceğiz. Şehrin stadyumu.
Aşkım her yerde kozmetikçi var. Çok enteresan.
Maalesef her yerde kozmetikçi var. <laughs>
Ve hiçbirine giremiyorum.
Gizem çantasıyla beraber makyaj malzememi de kaybetti. Dün diyor ki, aşkım ben böyle kameranın önüne çıkamam. Bilmem ne bilmem ne.
Bunu koymayacaksın.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz şu anda Ülgün'e doğru yola çıkıyoruz. İşkodra'yı gezdik gibi sayılır. Şehirde ben çok can alıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, bazı insanlar güler yüzlü. Ama Çok da şey yapmadım ben aşkım ya.
Ama zaten burayı öyle detaylı gezmek için gelmemiştik. Burada bizim hani bakıp da araştırıp da görmek istediğimiz özellikle cazibeli bir yer yoktu zaten.
Ama ben araştırdım, baktım aşkım, cazibeli bir yer yok zaten.
Bulun. Aynen işte yoktu zaten, araştırmalarımızın sonunda görmek istediğimiz özellikle bir şey yoktu burası için. Ama burada bulunmak da güzeldi. Buradaki insanlar da tatlı. Burası bir uğrak yeri oldu bizim için. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, şimdi otostopla ülke değiştireceğiz. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Ramacığım.
Herkes şey diyor, Arnavutluk'ta sakın otostop çekmeyin.
Burası için evet.
Abi Montenegro'da bir otostop çektiğimiz zaman bir tane Albania plakalı, yani Arnavutluk plakalı bir araba durdu. Hani dedik biz şuradan şuraya gideceğiz. 15 kilometrelik bir yol gidecektik. Okey adam dedi hani binin. Binmeden dedi ki money. Dedik don't money ama yani.
<laughs>
Hayırdır abi sen bizi ne sandın? Turist mi gözüküyoruz lan? Gezginiz dedik. Neyse tabii para mara almadık. Adamı da şutladık gönderdik.
Hayır bir de bayağı sivil araçlar önden para istiyor. Diyor ki işte 3 euro 4 euro bilmem ne ona göre bin falan diyor. Hani taksi değilsin bir şey değilsin yani.
Al.
Burada gezginlerden kaynaklı herhalde millette alışkanlık olmuş. Herkes para istiyor. Ya kardeşim zaten para verecek olsam minibüse binerim, otobüse binerim. Ki bir tane otobüse de biz otostop çektik. <laughs> Adam hiçbir şey demedi.
<laughs> Adam binin dedi. Biz de Kotor'a gitmeye çalışıyoruz. Okey okey no problem binin dedi.
Hani biz şehirler arası bir otobüs de bizi yolun ortasında görünce aldı zannettik.
15 gidecektik de 10. kilometresinde.
Sonra dedik ki biz hani çok az kaldı falan, biz şurada ineceğiz dedik. Haritada gösterdik. Kadın başladı işte şu kadar euro.
Muavin.
3 euro, 3 euro, 6 euro. Biz dedik ki ama biz otostop çektik. Yani hani şey zaten şey olsa başlangıç noktasından binerdik yani otobüse. Parasını verirdik bilmem ne. Yolda da kimse bir şey istemedi bizden. İnerken ondan sonra kadın bir carlamaya başladı. Böyle. Ondan sonra işte şoförle konuşun bilmem ne dedi. Şoför abi de
Tabii o sırada otobüsü durdurmuştu. Şoför bir yere gitti. Lavaboya mı gitti?
aynen şu.
Ne geldi?
Neyse lavabodan geldi gayet de güler yüzlü falan.
Geldi.
Biz de Translate'den detaylı bir şekilde çevirdik derdimizi. Göstereceğiz. Daha biz göstermeden, nazik bir şekilde göstermeden kadın bağıra bağıra bizi şikayet etti. Adam da birden coştu. Polis ya bilmem ne öyle falan yaptı o da.
Money money pere pere pere.
Aynen.
Orada
Deha tabii diklendi bilmem ne. Ondan sonra adam polis ya polis ya falan yapıyor böyle.
ben de şey diyorum. Okey polis ya I calling diyorum.
Okey okey dedi hadi.
Arıyorum bekle.
Ondan sonra,
Neyse adam içeriye girdi. Dedim herhalde sopa mopa çıkartacak. İlk başta öyle bir şey yaptım.
aynen ben de öyle bir şey zannettim.
Neyse, ben de Haydar'ı elime attım tabii. Bizde Haydar yok da işte GoPro'nun sopasıyla. <laughs>
Adam tabii bağıra bağıra kapattı kapıyı, kendince bizi yolda <laughs> bıraktı gitti.
İndi.
Ama zaten gideceğimiz yere 3 dakika kalmıştı.
6 euro için bağırdı çağırdı, böyle ağzına sıçtı.
Aynen.
Bir de öküz gibiydi aşkım, 2 metre boyu vardı.
Aynen, çok büyük. Ama çok güler yüzlüydü.
Dana gibi bir şeydi.
Ben yani anlayacak biz zannettim de o kadın piştekledi hep.
Evet.
Pis kadın.
Velhasıl yolda böyle şeyler de başımıza geliyor arkadaşlar.
Ha, gayet de eğleniyorsun. <laughs>
İndik. Adama baktık. Okey, polis dedik. Gelsin dedik. Hani sıkıntı yok. Çünkü bir gün önce zaten oranın karakolu bizi çok iyi tanıyor.
Evet.
Çünkü 7 gündür Gizem'in çantasını aradığımız için her gün karakoldayız.
Aynen.
Bir gün öncesinde işlem açtık, kayıt açtık. Karakoldaki herkes arkadaşımız oldu. <laughs> Buradan Kotor Karakolu'na selamlar. <laughs>
Kotor ve Budva. Kotor yardımcı olmadı, Budva.
Dolayısıyla pardon Budva özür dilerim.
Evet. Kotor Karakolu bizi 3. günden sonra gelmeyin artık diye kovdu adamlar resmen. Ondan sonra Budva Karakolu çok yardımcı oldu. Polis de özellikle ilgileneceğim. Normalde bununla Kotor'un ilgilenmesi lazım ama dedi oranın sınırları, ama ben de özellikle ilgileneceğim. İnşallah benim çok şeyim kalmadı ama artık. Ümidim.
Velhasıl arkadaşlar yola çıkıyorsanız başınıza her şey gelebilir.
Aynen.
Yani biz paramızı kaybettiğimiz zaman, telefonumuzu kaybettiğimiz, çantamızı kaybettiğimiz zaman çok çok kötü bir durumda hissettik kendimizi. Ama sonrasında 5 gün boyunca cebimizde hiç para yokken, bakın sıfır parayla, tabii yolda bileklik sattık.
Evet.
İşte saç örgüsü yaptık, festival makyajı yaptık insanlara.
Evet.
Dolayısıyla hani 3 euro, 5 euro bir topladık para böyle. Her zaman söylediğim bir laf var. Beni çırılçıplak bir yere bırakın. Ben oradan 2 saat içinde takım elbiseyle yürür giderim diye.
5 gündür hiç parasızken gayet de güzel.
Şu anda sağ olsun Türk bir aileyle tanıştık.
Çok şükür yaşadık. Yaşıyoruz.
Buradan Tahsin abiye ve Tuğçe'ye selamlar.
Evet. Selamlar.
Onlar da bileklik aldılar bizden. Atilla var çocukları. Onlara bir tane Winnie the Pooh'lu kolye verdik.
Derken derken sohbet ederken onlarla da alakalı bir güzellik yaşadık. Sağ olsunlar. Detaylı söylemeyelim. Güzellik onlarda kalsın.
Ama şu anda kalacak evimiz de var.
Evet.
Yani kalacak evimiz var güvenli olaraktan. Bir evimiz var bireysel. Merhaba köpek. Hatta işte evimiz olduğu halde biz yine de Arnavutluğa geldik. Dün 15 euroya hostelde kaldık.
Evet.
20 euroydu. Sağ olsun Nikola 15 euro yaptı. Çünkü gerçekten son paramızdı. Ve şu an sıfırız arkadaşlar. Ümit ediyoruz ki GoPro'nun tax free'sini alabilelim. Bu arada yeni kameramızla çekiyoruz videoyu.
Ve şükrediyoruz ki ben paraları GoPro'ya aldıktan sonra kaybettim.
Evet.
Neyse, en azından GoPro'muz var.
Böyle uzun uzun konuşuyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ama arkadaşlar bizim bu videolarımızı izlerken inanın çok yani düşüne düşüne bugünlere geldik.
Bunları
Zor zamanlar geçirdik. Para biriktirdik kamerayı alabilmek için. Tabii ki Türkiye'de yaşam şu anda çok zor.
İkimiz de çalışıyoruz. Beraber bir şirketimiz var. Tam anlamıyla bir gezgin miyiz? Hayır. <clears throat> Ama yaptığımız işte de hani çok böyle milyarlar kazanan insanlar değiliz. Sonuç olaraktan festivallere danışmanlık yapıp çeşitli etkinlikler düzenleyen, bazı zamanlar okullarla çalışan iki öğretmeniz biz. Aynı zamanda da ekibimiz var. Çok sevdiğimiz canımız öğrencilerimiz var.
Onları çok özledik. Çok çok selam.
Evet. Gençler, buraya bir şey yapayım, sizi alacağım yanıma.
<laughs>
Durum bundan ibaret. Şu an biz Ülgün'e doğru yürüyoruz. Ana caddeye çıktıktan sonra otostop çekmeye başlayacağız. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Hepinize iyi seyirler. Bu süreçte lütfen videoyu durdurup beğenip abone olup hatta yorum yapmayı da unutmazsanız bize destek olmuş olursunuz.
Yorum yapmayı. Bizi seviyorsanız.
<laughs> Bizi sevenlere de buradan selamlar ve sevgiler. Türkiye'yi de özledim ben.
Ben de.
Burada şimdi kapatıyorum. Birazdan tekrar açacağım. Bakın. Bunlar daha tam olgunlaşmamış.
Bak olgunlaşmış.
Tepesi dolu. Yani.
Küçücük.
Of, çok güzel kokuyor.
İçini ısır bakayım. Bak çıkardım senin için.
Hayır, ısırmam.
Neden?
Hayır. İlaçlı olabilir.
Wow, çok güzel. Meyveyle kahvaltı yapıyoruz bugün.
Yolda bulduğun her şeyi yeme.
Aşkım ağacı tepemde.
Böyle bayağı bildiğimiz sarkmış kiviler var.
Vay canına. Burada da bir sürü üzüm var. Buralar da bereketli topraklar ha.
Ya bence bereketli toprak çok var da bereketsiz insanlar var aşkım.
Evet. Ve böyle şey çok enteresan bir şekilde.
Şöyle otostopa ben başladım bir tane.
Çok enteresan bir şekilde Budva'da da herkesin bahçesinde kivi ağacı var. Hani böyle Türkiye'de bizde üzüm sarmaşıkları olur ya bahçelerin işte kamelyaların üstünde. Burada herkesin kamelyası kivi ağacı, kivi sarmaşığı.
Bakalım bizi alacak kimse var mı? Evet. Din don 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 don. Şöyle bir Audi geliyor.
Hı.
Otostop çekişe bak. <laughs> Yaklaşık 3 dakikadır bekliyoruz. Bizi kimse almadı.
Çok bekledik.
Yoruldum artık.
Yürüyelim aşkım biraz daha.
İleride var mı bir yol ayrımı falan?
Evet var. Oraya doğru yürüyelim. Oradan devam otostopa.
Hadi.
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Arkadaşlar, özellikle sağlık ekibine söylüyorum. Neden o tavukla ilgilenmediniz?
Davuğum hasta.
Tavuğum hasta. Ya bu aslan mı? Tavuk. Evet. Otostop çekeceğimiz alana doğru yürüyüşümüz devam ediyor ve Gizem az kalsın ayağını yine burkuyordu.
Oy. Korkmayacağım. Dın dın dın.
Burada güzel bir at var. Merhaba atçık, nasılsın?
Merhaba. Ya aşkım bu daha küçük ha.
Küçük daha bebek bu.
Evet, yavru da var.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim dedi, bak kafasını salladı.
Seni bir seveyim mi? Hadi gel. Gel gidelim gel. Hadi bakalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bu ülkenin yarısı Müslüman arkadaşlar. Anlamsız bir şekilde her yerlerde örümcek ağları var. Havalarda örümcek ağları uçuyor resmen. Ve öyle böyle değil. Baya baya uçuyor yani. Örümcek ağı uçuyor havada.
Evladım burada örümcekler havada mı yaşıyor? Nereden nereye örümcek ağı? Her yerde örümcek ağı uçuyor.
Kale tam karşısı. Rozafa Kalesi. Rozafa Kalesi diyen de var. Şurada da bir yine örümcek ağları var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. İğrenç ya. Ya bildiğimiz uzun uzun ağlar havada gökyüzünde uçuyorlar yani.
Böyle bayağı caddede, yolda, yol üstünde örümcek ağları uçuyor havada.
Şaşırdım açıkçası.
Çok iğrendim ben.
Şuradan hemen otostopa başlıyoruz ve devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Araba durunca çekmeye devam edeceğiz.
Ay.
Evet, şimdi bizi bir ablamız aldı ve where are you from?
I'm from Albania.
Arnavut birisi.
Shkodra. I know.
Shkodra'dan, İşkodra'dan birisi.
Evet.
Ve Türkçe'de az bir şey biliyor.
Biraz.
Biraz.
Biraz. <laughs>
<laughs> Çok mutlu olduk. Gizemciğim, nereye doğru gidiyoruz?
Bebeğim nereye gidiyoruz?
<laughs> Sen de biliyorsun. Yol nereye? Biz oraya.
Evet.
Montenegro Ulcinj'e doğru yola çıktık. Sol tarafta kale var. Kaleye de çıkmayacağız. Çünkü dün videolardan baktım, biraz tepede bir yer. Ve bizim şu an çok vaktimiz yok. Sağ tarafta gölün başlangıcı var. Ladies, what is your name?
Marinella.
Marine.
Marinella.
Marinella.
Marinella. Oo, Cruella gibi. Marinella.
Marinella.
Çok güzel.
And yours?
I am Deha.
My name is Gizem.
Gizem.
Yeah.
Burada atlar var. Bir horse Nasıl denir o? Sahipsiz at.
Sahipsiz burada.
Evet, at. Horse.
Kimsesiz.
Kimsesiz.
Vay, sahipsizi ve kimsesizi biliyorsun.
Abla resmen Google Translate gibi kelime
Biraz zor. Çok zaman
geçti. Çok zaman geçti.
no, çok zaman konuşmuyorum.
Önce. Konuşmuyorum. Ama çok güzel konuşuyorsun.
Çok güzel konuşuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz İngilizce bilmiyoruz. Ama yolda öğrendiğimiz kadar
Tanıştığımıza memnun olduk.
memnun oldum.
Tekrar görüşmek
Me too.
Me too.
üzere. İstanbul'a gelirsen Instagram'dan yaz.
Nice to meet you.
Okey?
Yes, evet. Okay.
Bye bye.
Biz teşekkür ederiz. Peki biz yürüyerek girmek için bu arabaları beklememiz gerekiyor mu?
Bilmiyorum.
Sanki insanlar sırada beklerken biz elimizi kolumuzu sallayarak geçtik demek ki şeyler.
Belki şimdi buradan bir soralım. Kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Bir saniye.
Geçtik yürüyerek. Elini kolunu sallaya sallaya.
Sadece araba geliyor.
Şey çok komikti ya. Burada aralarında mesafe yok giriş ve çıkış gümrüklerinin noktalarının. Aynı kabinde bir cam çıkışı bir cam girişi yapıyor. <laughs> Şimdi çıkış için ilk taraftan karşılaşmıştık.
Aşkım bunlarla biz daha önceden de karşılaşmıştık.
Aa evet, arkasında vagon olan. Hatta giderken karşılaşmıştık galiba.
Thank you.
Sonra
No thanks.
işte bir camdan veriyorsun, çıkışını yapıyorlar.
Otostop. Yes.
Diğer camdan da diğer tarafa girişini yapıyorlar. Sana pasaportunu veriyorlar. Çıkışı yapan <laughs> polis şey diyor. Haydi haydi Montenegro, Montenegro diyor böyle. Bir adım atıyorsun yan cama, <laughs> artık Montenegro'dasın.
Evet, sınırı geçtik. Pasaportlara, kaşelere bastık. Şu an an itibariyle Montenegro'ya, Karadağ'a tekrar giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi gidip paramızı alacağız.
Yürüyerek geçerken sırada beklemiyorsunuz. Aslında çok sırada yok zaten bu kapıda da. Ama hani arabayla bekleyenler bekliyor. Siz hemen diğer yan cama geçiyorsunuz. Saniyede hiç sıra beklemeden, problem yaşamadan. Neyse ki problemli polislere de hiç denk gelmedik. Arkadaşlar anlatıyorlar. Yok rüşvet istiyorlar, yok bilmem ne yapıyorlar, köşeye sıkıştırıyorlar. Özellikle gece, gece sınırdan geçmek isterseniz işte sizi karanlık kameranın olmadığı bir yere götürüyorlar. Orada biraz tartaklıyorlar, kelepçe takılanlar olmuş falan. Niye gidiyorsun söyle bilmem ne cart curt diye. Biz öyle bir sıkıntı yaşamadık. Şu an hep tatlı polislerle, bir de bebeğimin dili sağ olsun. Her dilde sevimlilikle <laughs> insanları kafalamayı, yani hani onlarla iyi iletişim kurmayı başarıyor. Onun için yolumuz hep güzel gidiyor.
Aşkım burada çok değişik bitkiler var.
Arkadaşlar yer belirtiyorum. <laughs> Tabii sanmıyorum bunların
Allah'ın polisin dibinde öyle bir şey olmaz.
düşündüğüm bitkiler olduğunu. Bakalım. Ne anladın aşkım?
Bilmiyorum.
Bak şurada tavşan elmaları var.
Bunlardan bizim oralarda da yok.
Yok bunlardan bizim oralarda. Evet, araba gelirse bizi alacak inşallah.
İnşallah kimse gelmiyor şimdi.
Yine çok şanslıyız. Neden?
Her zamanki gibi. Yine.
Otostopa bindik ama daha güzeli.
Evet.
Abi isim neydi? Selçuk. Selçuk abi ve Kübra Hanım'la beraber bizi Montenegro giriş kapısında aldılar.
Kübra. <laughs>
Ve şu anda Montenegro'ya doğru, Ulcin'e doğru gidiyoruz.
Hep birlikte Ulcin'e gidiyoruz hatta. Evet.
Onlar da bizim gibi gezginlermiş. Tek fark arabaları var. <laughs> Bizim arabamız yok. Otostopla ilerliyorduk.
Evet, birlikte gezeceğiz şimdi Ulcin'i. Oradan devam edeceğiz.
Arabaya binmeden, bindikten sonra biraz sohbet muhabbet ettik tabii. Bu arada gerçekten isimleri sormayı unutmuştum. Selçuk ve ne dediniz?
Kübra. Kübra.
Kübra Hanım. Öyle gidiyoruz. Bize arkadaş oldular. Biz onlara arkadaş olduk. Yine çok mutluyuz.
Yine her zaman gibi çok şanslıyız.